Arkadaşlar selamlar, yeni bir video ile birlikteyiz. Konumuz tabii ki Galatasaray gündemi, Galatasaray transfer gündemi. Önümüzdeki Karagümrük maçı, Cuma günkü maç. Ee, videoya başlayalım. Ben videoya başlarken siz videoya like atıp e, aynı zamanda hype atıp öne çıkartırsanız çok sevinirim. Bütün transfer gelişmelerini konuşacağız. Ee, Ederson'la başlayalım. Yani Ederson'la ilgili durum tamamen benim anladığım kadarıyla Paris Saint-Germain'in Donnarumma transferine biraz bağlı gibi görünüyor. Eğer e, Paris ekibi Donnarumma'yı kadrosuna katarsa, ki katacak gibi de görünüyor. E, kesin olarak Ederson'la yollarını ayıracak. Ederson'a çok fazla teklif olduğu zaten herkes tarafından biliniyor, herkesin malumu. Ama Galatasaray'ın da bu masada olduğunu söyleyelim ve onu çok ısrarla da istediğini belirtelim bildiğiniz üzere. Galatasaray'ın City'ye teklifi sekiz milyon euro. City'nin istediği on iki milyon euro. Ben size söyleyeyim. E, maaş teklifi Galatasaray'ın oyuncuya altı buçuk milyon euro. Bu da Manchester City'den aldığının neredeyse tam iki katı. üç buçuk milyon euro maaşla oynuyor. İtalyan gazeteciler Alfredo Pedulla ve Fabrizio Romano ee, bugün, dün, önceki gün sürekli Ederson Galatasaray hattı ile ilgili yazdı, çizdi. E, fakat son dakika Fenerbahçe'nin de devreye girdiği söyleniyor. Geçen sene Old Skriniar'da olduğu gibi e, Fenerbahçe yine Ederson'a inanılmaz bir maaş teklif edip oyuncuyu kadrosuna da katabilir. Ondan sonra da Galatasaray yöneticiler de çıkıp ağlamayacak. Transfer çalımı yedik diyecek. Artık bunu yiğitçe söylemek lazım. Geçen sene Skriniar'da nasıl yediniz? Aynı bugün de yediniz. Aynısı olur. Şimdi bir adamı alacaksan adam gibi alırsın. Almayacaksan üç ay, beş ay, bilmem kaç ay transfer falan görüşülmez. Geçen sene Muslera'nın ayrılacağı belliyken Galatasaray büyük kulüp refleksi gösterip kalecisini daha geçen seneden hazırlaması gerekiyordu. Öyle son dakika yumurta kapıya dayandığı zaman değil. Bak, lig başlamış. Cuma günü ikinci maçını oynayacaksın. İki maç daha hakkın var. Sonra Şampiyonlar Ligi de başlıyor. Senin hala takımda oynatacağın kaleci yok ve hala diyorlar ki Avrupa'da transfer kapansın da ondan sonra Galatasaray bakacak. Neye bakacaksın? Ondan sonra neye bakacaksın? Sana iyi kaleci mi bırakacaklar? Millet transfer kapandıktan sonra her, herkes kadrosunu hazırlamış etmiş. Sana kalecisini mi verecek? Ne verebileceksin ki? Verebilsen şu an verirsin zaten. Şimdi gerçeği konuşunca da bana burada dünya kadar hakaret yazıyorsunuz. Anlamak mümkün değil abi. Yani müthiş uçuyoruz, kaçıyoruz. Harika bir stoper aldık. Harika bir kaleci aldık. Harika bir sağ bek aldık mı diyelim ya. Ya alamıyoruz yani işte abi. Net bir şekilde alamıyorsun yani. Bak, adı geçen oyuncularla ilgili şimdi size bazı bilgiler vereceğim. Şimdi Ederson'la başladık. Ederson'un durumu e, söylendiği üzere, belirtildiği üzere bu. Yani elli tane kaleci ismi sürekli yazıldı, çizildi. İşte en son Chelsea'nin diğer Danimarkalı kalecisini dün konuştuk. Onun ismi geçti Galatasaray'la ilgili. Onunla ne olduğu belli değil. Onunla da görüşüldü mü isteniyor mu belli değil. Di, e, şey Porto'nun kalecisi çok söylendi, etti. Gelecek mi gelmeyecek mi? Arkadaşlar şimdi açık konuşalım. Kaleci, Porto'nun kalecisi Costa e, yani dünyada en pahalı kaleciymiş şu an.
Söylenen güncel piyasa değerine istinaden dünyada en pahalı kaleci olduğu söyleniyor. Oğlum manyak mısınız siz bu haberleri yaparken? Dünyanın en pahalı kalecisini Galatasaray nasıl alsın? Ederson'u alamıyor. İşte al. Abi Lunin'i alamadın, Alisson'u alamadın, Manya'nı alamadın, Bolka'yı alamadın. Aklıma daha şimdi artık gelmiyor bile. Bin tane isim. Peña'yı alamadın. Kim diyeyim abi daha? Şövalye'yi alamadın. Donnarumma'yı alamadın. Ederson'u alamadın. Adı geçenlerden. Artık aklıma kaç tane isim saydım ben de bilmiyorum. Bugüne kadar söylenen eden kaleciler içerisinde hiçbir tanesi olmadı. Ter Stegen'ler olmadı. İşte Safonov'lar olmadı. Ee, neydi o Antwerp'in kalecisinin adı çok yazıldı. O olmadı. Ee, en başta Petrovic olmadı. Olmadı da olmadı. Bak senin alamadığın Petrovic Bournemouth'a gitti lan. Bournemouth'un aldığını alamadık. Yani işte ona göre o, o yüzden hani bir şey de ben ki ben ayrıca şunu da söyleyeyim. Yani ben hani paramız yoksa da borca girmeyi de doğru bulmuyorum. Tamam abi almayalım. Yani yirmi milyon verip de geleceğini karartacağımıza vermeyelim zaten. Yani ben zaten bundan yanayım. Onu da söyleyeyim de. Hani alamadık alamadık derken insanlar alamıyor anlamında, yani yönetim alamıyor, beceremiyor anlamında demiyorum. Yani bazı maddi gerçekler var yani bu hani olmuyorsa olmuyor abi yani bunda şey yok. O zaman daha düşük seviyede bir kaleciyle olabilecek en iyi per alternatife gitmek lazım. Bu kadar basit yani. Sacha Boey ile ilgili hep çok konuşuluyor. Herkes çok soruyor Sacha Boey'i. Galatasaray Sacha Boey'i gerçekten istemiş. Hatta Okan Buruk'un FaceTime görüşmesi yaptığı falan bile söyleniyor. Galatasaray'ın kendisine maaş teklifi üç virgül iki milyon euroymuş Sacha Boey'in. Ee, şimdi Galatasaray Bayern Münih'e de bu sene kiralık olarak alalım. Sonra on milyon ee, satın alma opsiyonu, zorunlu satın alma opsiyonu kullanalım demiş Sacha Boey'de. Münih kabul etmiş fakat Boey gelmek istemiyor. Anladığım kadarıyla Boey ya oradaki ya o seviyede kalmaya çalışıyor ya da Fransa milli takımında çabuk böyle orada görülebileceği, orada oynayabileceği bir seviyeye gitmek istiyor. İşte o da tabii göz önünde olabileceği Marsilya, Lille, Lyon, Paris Saint-Germain mümkün değil bence ama işte veya Monaco falan o seviyelerde e, olmaya çalışıyor. Şimdi bizim gönderdiğimiz oyuncuların böyle otuz beş milyona falan gönderdiğimiz oyuncuların da yurt dışında başarısız olması da aslında çok üzüntü verici bir şey. Bunu da söyleyeyim. Şimdi Ferdi Kadıoğlu çok büyük rakama gitti. Bak orada sakatlandı. Kaç aydır yok. Şimdi Sacha Boey çok ağır sakatlıklar geçirdi. Kadroya bir türlü giremiyor. Şimdi bu sefer şöyle bir algı oluyor. Türkiye'den aldığınız adam bu işte falan gibi oluyor. O yüzden bu insanlar oynasa e, çok daha aslında faydalı olur. Şimdi Wilfred Singo ile ilgili gene çok söyleniyor, çok yazılıyor, çiziliyor, her yerde konuşuluyor, ediyor. Şimdi arkadaşlar oyuncuyla Galatasaray anlaştı. Söylenen bildiğimiz kadarıyla ama gene kulübünün inanılmaz bir bonservis beklentisi var oyuncudan. Hatta bonservis bedelinin yirmi beş milyon euro olduğu söyleniyor ve tek taksi, tek seferde. Yani beşini şimdi verelim, yirmi sonra satın almayla kullanalım bilmem ne falan değil. Şimdi hemen hepsini istiyor adam haliyle.
Ee, yani bu tabii transferi zora sokuyor ama ben şunu anlamadım. Şimdi Galatasaray, abi bak bunları alamıyorsan bunların bir tık altı da var. Yani var futbol piyasasının içinde. Yani sen illa gidip bak ben ne dedim, Van Missa mıydı? Bu Monaco'nun diğer stoperi, genç çocuk. O da bak gelecek vadeden bir çocuk. Atlet falan, böyle hızlı mızlı falan bir çocuk. Ya o da olabilir. Yani niye onu denemiyoruz? Yani şimdi bir tutturduk Singo, Wilfred Singo. Abi yirmi beş milyon bonservis vermek kolay bir şey değil. Kim Min-jae'nin bonservisinin kırk milyon euro olduğu söyleniyor. Ona talip olduğumuz da söyleniyor. Yani bu mantıklı bir şey mi? Ben size bırakayım. Manuel Akanji neyle alacaksın abi? beş senedir Borussia Dortmund'da ilk on bir, üç senedir Manchester City'de ilk on bir, kendi milli takımında full ilk on bir. Neyle alacaksın abi? Buna parayla alamazsın yani. Gerçekleri konuşmak lazım biraz. O yüzden çok zor transfer hamleleri bunlar. Çok zor transfer girişimleri ama muhakkak Galatasaray'ın mutlaka e, elit bir kaleci, elit bir stoper bulması lazım. Benjamin Pavard'la ilgili de şunu söyleyeyim. Oyuncu sağ bek tabii çok oynadı. Biz onu Fransa milli takımından sağ bek olarak da izliyoruz da. E, kesinlikle sağ bek oynamak istemiyormuş. E, kesinlikle stoper olduğunu hep söylüyormuş ve stoperde oynamak istiyormuş. O yüzden de Galatasaray'ın oyuncuya ilgisinin de hep bu yüzden olduğu söyleniyor. Yani asıl onu stoper olarak düşüneceğiz ama mecbur kalırsak sağda da gene oynatalım diyorlar kendisi için. Ee, şimdi takım içindeki transfer gelişmelerine bir bakalım. Takım içinde neler oluyor? Nicolo Zaniolo ile ilgili konuşalım. Şimdi Cuma günü bildiğim kadarıyla Kulüpler Birliği toplantısı olacakmış ve T F F'ye, T F F ile birlikte galiba yabancı sayısını kulüpler on altıya çıkartmak istiyormuş arkadaşlar. Ee, şu an galiba on iki artı iki mi öyle bir şey ya. Onu on altı yapmak istiyorlar ve Zaniolo on altı olursa takımda kalacakmış. Yani e, yabancı sayısından dolayı bir kısıt gelmezse ve o engel aşılırsa Zaniolo'nun da takımda kalacağı belirtiliyor ama e, hatta kendisini isteyen de gene bir kiralık kulüp de varmış ama Galatasaray'ın kesinlikle kiralık vermek istemediği söyleniyor. Çünkü Aston Villa'ya verdin, satın almayı kullanmadı. Atalanta kullanmadı. Fiorentina kullanmadı. Bak hepsi sana geri veriyor. Yani oyuncu da bir garip. Ben de anlayamadım. E, neden bu kadar yetenekli, bu kadar güçlü fizikli bir oyuncunun nasıl bu kadar hani başarısız olduğunu gittiği her yerde. Vallahi ben de anlayamadım. Onu söyleyeyim. Ee, Nelsson kesinlikle takımdan ayrılacak. Zaten hoca söyledi bunu. Ee, Türkiye'de de Galatasaray dışında bir takımda oynamak istemiyor. Açıkçası Anadolu kulüplerine falan oynamak istemiyor Victor Nelsson. Avrupa'dan da bir takım galiba e, kiralık olarak kendisine teklif yapmış ve Zaniolo da oraya gitmek istediğini söylemiş ama Galatasaray kesinlikle satmak istiyor. Ve <clears throat> çünkü oradan bir gelir bekliyor. Yani iki milyon da olsa üç milyon da olsa neyse ne. Ama oradan bir gelir beklentisi var. Çok pardon.
Ee, aynı şekilde Derrick Köhn'ün de Almanya'ya gitme isteği var. Werder Bremen'in orada gene ona bir teklifi olmuş Galatasaray'a. Galatasaray teklifi yeterli bulmuyor ve e, Spartak Moskova'da gene Derrick Köhn'ü istemiş. Spartak Moskova Cuesta'yı da izlemiş, istemiş ki Cuesta ile ilgili kendisi, yani Cuesta ile ilgili Spartak Moskova ile anlaşıldığı altı milyon euro bonservis bedeli üzerinden anlaşıldığı söyleniyor ki ben inanmıyorum. Bence altı milyon falan olamaz ama umarım öyledir. Ee, aynı şekilde Cuesta ile birlikte Köhn'ün de Spartak Moskova'ya transferi gündemdeymiş. Ee, söylenenler böyle. Ve e, Galatasaray Derrick Köhn'den de bir gelir bekliyor. Şimdi Derrick Köhn'le ilgili de yani müthiş bir hazırlık dönemi geçirdi Galatasaray'la ilgili. Sıfırdan bize yeni gelmiş bir oyuncu olsa vallahi bugün derdik ki o sol beke bak elli milyon euro eder falan ama maalesef Galatasaray'da oynadığı performans da bu yani profil, e, resmi maçlarda olacak gibi değildi yani inanılmazdı. Dediğim gibi bazı oyuncular Frankowski'de de olduğu gibi doğru pozisyonda oynatılmadı. Yani bu, bu çocuk bence kesinlikle dört dört ikinin sol beki değil. Frankowski de dört dört ikinin sağ beki değil. Onlar da ikisi de daha ön oyuncular. Daha Köhn soldan bindiren, Frankowski sağdan bindiren oyunculardı. üç beş iki için çok uyumlu oyunculardı ama bu şekilde mümkün değil. Ee, yani bu, bu taktikte olmadı Galatasaray'da. Cuesta'yı da bu şekilde söylemiş olduk. Spartak Moskova ile anlaştığı belirtiliyor. Davinson Sanchez'in transferiyle e, iç yani iç transferde Davinson Sanchez ile ilgili de maaşının beş milyon euroya çıkartılacağı ve üç yıllık daha kontrat verileceği söyleniyor. Davinson Sanchez'in yerinde olsam ben de macera aramam zaten. Hani bu kadar sevildiğim, bu kadar da başarılı olduğum bir yerde kalırım. Ve e, uzatabildiğim kadar kontratımı uzatırım ve bu güzel şehirde yaşarım. Ee, unuttuğum şimdi e, şey Barış Alper'le ilgili Neom takımının e, kırk milyon euroluk teklif yaptığı söyleniyor Galatasaray'a. Galatasaray yönetiminin de kesinlikle elli milyondan aşağı bu oyuncuyu satmayacağı söyleniyor. Hatta Barış'la da konuştuklarında Barış'ın da zaten yeni kontrat Barış'a da verilecekmiş ve maaşının dört buçuk milyon euroya çıkartılacağı söyleniyor. Barış'a da söyledikleri bir sene daha Şampiyonlar Ligi'nde kendini göster. Ondan sonra zaten istediğimiz kadar teklif gelecek. Sana da hiçbir zorluk çıkartmayacağız. İstediğin yere istediğin şekilde gideceksin şeklinde söylenmiş sevgili arkadaşlar. Ee, ne yaptık videoda? Ee, kaleci konusunu konuştuk. Ederson'u konuştuk. Sacha Boey'i konuştuk. Ee, Singo'yu konuştuk. Transferinin çok zor olduğunu, çok yüksek maliyetlerinden dolayı çok zor olduğunu söyledik. Ee, Karagümrük maçı Cuma günü, yine Galatasaray Cuma günü oynuyor. Ee, bugün Karabükspor, Karagümrükspor Teknik Direktörü'nün açıklamaları oldu. Yani çok uzun deri konuşacak bir şey yok. Arada korkunç bir fark var. Ee, birçok oyuncumuz Süper Lig seviyesinde bile değil dedi. Abi şimdi senin bir senin teknik direktörün lan ne acı bir durum bu. Benim takımım Süper Lig seviyesinde değil diyor abi. Ya bu takım buraya nasıl çıktı o zaman ya?
Anlamıyorum yani, bir ligin kalitesi bu kadar düşürülür mü ya? Şimdi başkanlarından soruyorlar. Diyor ki Süleyman Hurma, maça hiç çıkmadan bir puan verdik deseler diyor stadın önünden geçmem. Abi böyle bir şey olabilir mi? Çıkın oynayın, belki yeneceksiniz. Ya adam oynamak bile istemiyor yani. Hani böyle garip bir durum, ben anlamadım. Ama tabii ki tabii ki tabii ki rehavete kapılmamak lazım. Galatasaray'ın he, düşmana korku veren müthiş baskısı, baskılı oyunu aynen devam etmesi lazım. Antep'te iyi başladık. Bak skor olarak yedi sekiz sıfır olurdu. Bizim e, aleyhimize hakem hataları oldu. Lehimize değil, bizim aleyhimize oldu. Verilmeyen iki penaltımız var. beş sarı kartımız var. Bütün defans sarı kart gördü. Bu tür rezilliklere de müsaade etmememiz lazım. Gene hücumda rakip ceza sahası içerisinde en az elli kere topla buluşmamız lazım. En az yirmi şut atmamız lazım. Kalemize top getirtmememiz lazım. Önde baskılı güçlü futbolla mutlaka Karagümrük'ü yenmemiz lazım. Gol yemememiz lazım. Sezon sonunda ne kadar gol yemediysek o kadar bizim lehimize olduğunu bunu unutmayalım. Kaç maç gol yemediysek bu çok pozitif bir şeydir. Çok bize pozitif e, katkı sağlar. E, bu tür e, istatistikler önemlidir. Onu da e, ayrıca belirteyim sevgili arkadaşlar. E, videodan bu kadar. İnşallah bir sonraki videoda yaptığımız doğru transferleri konuşuyor oluruz. Yani resmi olarak yapılmış, bitmiş transferleri konuşuruz. Herkes Ederson'un bittiğini falan söylüyor ama öyle bir hikaye yok yani. Kesinlikle e, söylenenler doğru değil. Bitse zaten adam İstanbul'da olurdu. Onu da söyleyeyim. Hele hele bazıları Cuma günü Karagümrük maçında olacak falan gibi şeyler söylüyorlar. Sakın inanmayın. <laughs> Öyle bir şey kesin olarak yok. Ee, ama bakalım, beklenti bizi e, mutlu edecek bir kaleci yönünde. Bak daha önce de söyledim, yine söylüyorum. Eğer alamıyorsak ben olsam gider Yann Sommers'i bir artı bir yıllık alırım. Ee, biraz kendimi rahatlatırım kaleci konusunda. Ee, bir yıl sonra hatta şu andan daha iyi kalecilere bakar, genç kalecilere bakar, anlaşırım. Yani alamıyorsan da illa da olmuyorsa da bazen olmuyorsa da olmuyor yani. Şey yapmamak lazım, uzatmamak lazım. Biraz da nasip işi bu işler. Her işte olduğu gibi her şey tabii Allah'ın izniyle oluyor. O yüzden de e, bence hatada ısrar etmemek lazım. Gelmiyorsa da gelmesin bazı oyuncular. Milyonlarca euro verip de Galatasaray'ın geleceğini karartmamak lazım. Risk etmemek lazım. E, Galatasaray'ın her sene şampiyon olması ve Avrupa'da başarılı olması lazım. Ama maddi imkansızlıklar içerisinde bu olmuyor. O yüzden de dikkatli harcama yapmak lazım. E, like atarsanız çok mutlu olurum. <clears throat> Yorumlarınızı zaten bekliyorum, okuyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.